Evet, bu gördüğünüz nedir? Forskolin süs bitkisi gibi değil mi? Çok güzel. <laughs> Naneye de benziyor ama rengarenk bitki, çiçek işi yaprakları. Bu gördüğünüz bitki Hindistan'da yetişir. Forskolin denir. Evet, forskolin ile ilgili birçok klinik araştırması var dünyada. Bu klinik araştırmalarda forskolinin birleşimindeki etken maddelerin metabolizmayı hızlandırdığı, yağ yakımını hızlandırdığı belgelenmiştir. Yani kişinin nabzı 70 ise 75, 76 birazcık yükseliyor. O birazcık artış aşırı yağ yakımını sağlıyor. Ama bizim üretmiş olduğumuz Forskolin kapsülünde sadece forskolin yok. Garcinia, Kamboçya. Kamboçya'da yetişir. Garcinia, Kamboçya limon gibi, yani portakal büyüklüğünde, elma büyüklüğünde limon gibi sitrik asit içerir. Fakat içermiş olduğu sitrik asit hidroksisitrik asit. Biraz değişik yani normal limon asidi bir benzeri. Hidroksisitrik asit tüketmiş olduğumuz gıdalar normal olarak fazlası ne olur? Bünyemiz değiştirir, dönüştürür. Yağ olarak depolar. Depolar. İşte bu Garcinia'nın birleşimindeki hidroksisitrik asit tüketmiş olduğumuz gıdaların yağa dönüştürülerek depolanmasını engeller. Böylece vücudumuz ihtiyacı olan enerjiyi nereden karşılayacak? Depolu yağları yakarak. Garcinia, forskolin ikisi birbirini tamamlayıcı. Bunun yanında maydanoz ekstraktı ödem atıcı, funda ekstraktı zayıflatıcı, kuşburnu ekstraktı vesaire vesaire. Yani çok güzel bir kombinasyon oluşturduk. Artı zayıflamak için alfa lipoik asit birlikte kullanılırsa alfa lipoik asitle aynı Garcinia gibi tüketmiş olduğumuz gıdaların yağ dönüşümünü engeller. Yağ yakımını hızlandırır. Böylece vücudun enerji ihtiyacı karşılandığı için vücudumuz hazır depodaki yağları yakmaya başladığı için kişinin iştahı azalır.
Çünkü hazırdaki yağları yakıyor. Alfa lipoik asit. Geçen dediysem 3-4 hafta olmuştur. Bu orkestra ekibinden bir beyefendi trompet, davul vesaire çalıyor. Ben müzikten o kadar anlamam <laughs> yani. Sadece sanat müziği dinlerim arada bir. Koronadan <clears throat> 7 ay önce, yani geçen sene bizim ürünleri Force Colin seti kullanmaya başlamış. 180 kilodan 110 kilo, 70 kilo vermiş. 7 ayda 70 kilo. Geçen buraya geldi. Dedi ki Ormus, GMS, Ekinezya, kekik, Afrika sardunyası almaya geldim. Hayrola kilo sorunu nasıl oldu dedim. 70 kilo vermiş. Diyor ki 30 kilo daha verecektim fakat korona girdi. Ekonomik durumumuz iyi değil. Sahnelere, konserlere çıkamıyoruz. Para kazanamıyoruz. Herhalde para kazanınca tekrar başlayacağım. 3-4 ayda 30 kilo daha vereceğim diyor. 110 kilo. Ah, muazzam bir şey. Hadi bakalım bir yorum bekliyoruz dedim. Çok güzel bir yorum yapmış. Facebook'a bakabilirsiniz. Yani şimdi zayıflamak isteyenlerin ne kullanması gerekir? Eskiden Force Colin BT seti kullanıyorlardı. Şimdi KT seti yeni. Yani krom, orme, K setin içeriğini biraz değiştirdik. Hızlı zayıflatır. Diyabet hastaları da Gurmar KT zayıflamak diyabet hastaları. Çok güzel yeni bir ürünle hizmetinizdeyiz. Evet, dünyada olmayan işler yapıyoruz. Ormus demir dünyada yok. Demir eksikliği, kansızlık için. Ormus çinko dünyada yok. Halsizlik, dermansızlık, yorgunluk için. Ormus magnezyum kramplar için. Kas ağrıları, huzursuz bacak sendromu, omuz, sırt, bel ağrıları vesaire vesaire için. Ormus İYT, tiroid bezinin aşırı veya yavaş çalışmasına karşı. Şimdi çok yeni üretmemize rağmen çok güzel yorumlar arıyoruz. İYT.
Hanımefendi diyor ki ben ne kullandıysam zayıflayamıyorum. Vardır bir hormonal anormallik, bir baktırın dedim. Ha dedi. Hipotiroid, yani tiroid bezesi yavaş çalışıyor, yeterli hormon salgılayamıyor. O zaman Ormus İYT kullanın, sonra Force seti kullanın dedim. Şimdi tiroid bezesinde sorun yoksa Ormus Krom, Ormekrom. Tiroid bezesinde sorun varsa Forskolin IT, yani Ormus İyot kullanmak gerekir. Yani şeye göre, tiroid bezinin sağlıklı çalışıp çalışmadığına göre zayıflama seti değişir. Her insana özel. <laughs> Her insanın rahatsızlığına özel. Çünkü tiroid bezesi çalışmıyor, ona ne verirseniz verin bir işe yaramaz. Hiçbir işe yaramaz. Çünkü metabolizma bozulmuş, sistem çalışmıyor. Evet. Şimdi hipotiroid, yani tiroid bezesi yeterli ve kaliteli T3, T4 hormonları tiroksin salgılamıyorsa sindirim sistemi çöküyor. Mide yeterli ve kaliteli enzim salgılamıyor, asit salgılamıyor. Pepsin salgılar, pepsin yeterince kaliteli enzim salgılamıyor. Pepsin 1 gramın onda biri kadar bir damlanın onda biri kadar pepsin 1 kilo eti sabun köpüğü gibi çözer. Bir damlanın onda biri kadar pepsin. Midenin salgılamış olduğu pepsin. Öyle bir enzim yani. Kalitesi bozulursa bir de damla değil, bir damlanın onda biri değil, 10 damla damlatsan bile ne olur? Kalite bozulduğu için, değeri, konsantrasyonu olmadığı için sindirmeden mide gönderir bağırsağa. Tiroid hormonunun yetersizliği, hipotiroid, karaciğer tembelliğine sebep olur. Karaciğer yeterli ve kaliteli safra salgılayamaz. Böylece sindirim sistemi çöker. Pankreas enzimi salgılamış olduğu lipaz, amilaz, tripsin gibi enzimler ve insülin kalitesi düşer. Hipotiroid Metabolizma yavaşladığı için kişi kilo alır, kilo veremez. Saçları dökülür, tırnakları kırılır, halsiz, dermansız, yorgundur, çalışamaz, soğuğa karşı aşırı duyarlıdır, depresif, panik atak, depresyon, anksiyete gibi birçok psikolojik sorunlar ortaya çıkar vesaire vesaire. İşte Ormus İYT hem yan etkisi yok hem etkisi mükemmel. Nereden biliyoruz? Kullanan vatandaş. Dünyada da ilk biz ürettik. Ormus İYT. Ormus İYT. Ormus İYT, Ormus Krom, Ormus Demir, Ormus Çinko, Ormus Magnezyum, bu da magnezyum. Dünyada ilk biz ürettik. Ormus Gümüş, dünyada 3 firma üretiyor. Biri biziz. Diğerlerindeki fasafiso, içinde bir şey yok. Tuzlu su ve birazcık gümüş. Bizimkinde bor, çinko, mangan, demir, bakır, sodyum vesaire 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 içerir. Ha burada Ormus İYT sadece İyot mu içeriyor? Bor, çinko, mangan, demir, bakır, sodyum, potasyum, gümüş, altın içeriyor. Hepsi var artı iyot. Krom. Hepsi var artı krom. Demir. Hepsi var artı demir. Çinko. Bütün 10 elementin hepsi var artı çinko. Magnezyum. 10 element. Hepsi var. Daha fazla 84 element iz elementlerde sayarsak yani çok çok nanometre, nanogram boyuttaki elementleri sayarsak 84 çeşit element içeriyor. Artı magnezyum. Artı, artı, artı. Evet. Yani biz ne düşünüyoruz? İnsana faydalı olsun. Sıkıntı değil, maliyet. Aa, bu krom çok pahalı. Problem değil. Pahalı olabilir. Yeter ki faydası olsun. Krom pikolinat. Evet, yeni bir sayfa açtık. Hedefimiz Haziran'a kadar 40 yeni ürün üretmek. Başladık Bismillah diyerek. Haydi hayırlısı.